Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu haftaki ülke puanımız ve rakiplerimiz ne yapmış onları inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. O halde hemen videomuza geçelim. İlk olarak Belçika temsilcileriyle başlayacağız. Kulüp Brugge kendi sahasında Barcelona ile 3-3 berabere kalıp ülkesine 0.2'lik puan katkısında bulundu. Belçika'nın ikinci temsilcisi Union Saint-Gilloise Atletico Madrid karşısında 3-1 yenilerek bu hafta ülkesine puan katkısında bulunamadı. Ve Belçika'nın son temsilcisi olan Genk, Braga karşısında bol gollü geçen maçta 4-3 kazanmasını bilerek 0.4'lük puan katkısını ülkesine sağladı. Ve böylelikle Belçika 56.350 olan puanına 600 puan daha ekleyerek 56.950 yaparak bu haftayı kapatmış oldu. Gelelim bizim ülke puanımıza. Bu hafta Ajax karşısında çok güzel bir performans ortaya koyan Galatasaray, Ajax'ı 3-0 yenerek 0.4'lük ülke puanını kazandırmış oldu. Gelelim ikinci temsilcimiz olan Fenerbahçe'ye. Son dakikalarında penaltı beklediğimiz pozisyonda penaltı kararı çıkmamış ve maç 0-0 bitmiştir. Fenerbahçe'miz bu hafta 0.2'lik ülke puanı katkısında bulunmuştur. Ve gelelim Samsunspor'umuza. Samsunspor'umuz bu hafta seyircisi önünde 3-0 gibi net galibiyet alarak hem Konferans Ligi'nde birinciliğe yükselip hem de 0.4'lük ülke puanı kazandırdı. Ve Türkiye'miz 46.000 olan puanına 1000 puan daha ekleyerek 47.000 puanına ulaştı. Gelelim bizim bir alt basamağımızda bulunan Çek Cumhuriyeti temsilcilerine. Bu hafta Slavia Prag Arsenal karşısında 3-0 yenilerek ülkesine puan katkısında bulunamadı. Gelelim ikinci temsilcisi olan Victoria Plzen'e. Fenerbahçe'miz karşısında 0-0 kalan Victoria Plzen 0.2'lik puan katkısında bulundu. Gelelim üçüncü temsilcisi olan Sigma Olomouc'a. Novak karşısında 2-1 kazanan Sigma Olomouc 0.4'lük ülke puanını kazandırdı. Ve gelelim Çek Cumhuriyeti'nin son temsilcisi olan Sparta Prag'a. Rakov karşısında 0-0 kalan Sparta Prag 0.2'lik ülke puanı kazandırmış oldu. Ve böylelikle Çek Cumhuriyeti'nin 42.300 olan puanına 0.8 daha ekleyerek 43.100 yaparak bu haftayı kapattı. Ve gelelim Azerbaycan temsilcimiz olan Karabağ'a. Chelsea karşısında gayet iyi oyunla 2-2 berabere kalan Karabağ, ülke puanına 0.250'lik puan katkısında bulundu. Ve böylelikle Azerbaycan temsilcimiz 22.000 olan puanına 250 puan daha ekleyerek 22.250 puan yaparak haftayı kapattı. Ve bu haftanın sonuna geldiğimizde oluşan ülke puanları bunlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.